Bugün dışarıda yediğiniz pizzaları aratmayacak bir pizza yapıyoruz. Ama fit pizza. iki su bardağı yulaf unu, tercihen ince öğütülmüş. Bir tane yumurta ekliyoruz. iki yemek kaşığı yoğurt, baharatlar, yarım paket kabartma tozu. Karıştırıyoruz. Yulaftan hazırladığımız pizza hamurumuz hazır. Hamurumuzun üzerine salçalı sosumuzu sürüyoruz. Üzerine biberlerle süslüyorum. Mantar da çok yakışacaktır. Brokoli, kabak aynı şekilde. Mısırı pizzaya çok yakıştırdığım için mısır da mutlaka ekliyorum. Zeytinlerimizi de koyuyoruz. Ve son olarak da içerisinde protein kaynağı olsun diye ben hindi füme kullanacağım. Evet, şimdi fırına veriyoruz. Çıkmaya yakın kaşarlarımızı ekleyeceğiz. Pizzamız hazır. Aşırı iyi duruyor. Şuna bir bakın. Bir şey söyleyeyim, pizza bu. Böyle bir şey yok. Kesinlikle deniyorsunuz. Hemen şu an. Aşırı iyi.
Boğaz ve çocuk danışanların hepsine vereyim.
Ver, ben sana tarifi direkt yollayayım.